Merhaba. Bugün şöyle bir video çekeceğim. Java'yı nasıl exe'ye dönüştüreceğiz? Aslında tam exe'ye dönüşmüyor ama onun komut sistemini açmayı göstereceğim. Bunu ilk önce export diyoruz. Run enable jar file. Ondan sonra buradan nasıl, ne ismiyle kaydedileceğini yazıyoruz. 6. Bir saniye. Geldim. Buranın nereden geleceğini seçiyoruz. Main console. Ondan sonra buradan finish diyoruz. Ok. Bunları için. Ondan sonra masa üstünüze bir tane böyle bir şey gelecek. Bu tek başına açılmayacak. Şunu silebilirsiniz. Bir işe yaramıyor. Ondan sonra buradan daha önce hazırladığım bir şey vardı. Text. Ondan sonra buraya 6 olarak değiştiriyorum. Bunu açıklamalarda gösteririm, veririm. Run nokta bat olarak kaydettim. Buraya bir tane gelmeyecek. Buraya gelecek. Ondan sonra bunu alıyoruz. Ondan sonra klasör bir tane ad veriyoruz. Ben factorial. Şunları bunun için atıyoruz. Ondan sonra bunu nereye kaydetmek istediğimi atacağım. Ben kod kısmından, Windows'tan, Java'dan bu kısmı atabilirim. Burada önce yaptığım şeyler var. Videosunu çektim sanırım. Loto, ne lotosu? Ondan bayağı bir uğraşmıştım. Zordu. Neydi? Factory'e çalıştır kısmına girdim. Factory ne bulunacak sayı 5, 120 gitti. O zaman şöyle yaparım. Şunu while true hop, şunu içine alayım. Bunları ara sıra böyle değiştirebilirsiniz. Ben de yapıyorum. Aynı işlemler.
Hoppala geldi. Şunu içine atalım. Hop, run'ı çalıştıralım. Ve oldu. 5, 120, 1, 1'in faktöriyeli 1, 2'nin faktöriyeli 2, 1 ile 2'yi çarptı 2. Nasıl bulunuyor faktöriyeller? 1 ile 1'i mi çarp? Dur, nasıl olduğunu unuttum. Yani 5'in 120 olduğunu biliyorum. 7'nin 700 yok 6'nın 720 olduğunu biliyorum. Hepsini sırayla mı çarpıyor? Evet. 1 ile 2'yi çarptı 2, 2 ile 3'ü çarptı 6. Ondan sonra 4'e yazmadık. 24. Bu böyle çalışır. Ondan sonra onu nasıl exe'ye dönüştürüleceğini bilmiyorum. Nasıl şuradan şeyler var. Çok eğlenceli oluyor bunlar oynamak. Şunu kaldırayım. Görüşürüz. Video 5. dakikaya tamamlandığında otomatik olarak kendini kapatacaktır. Şuraya geldi. Bir saniye. Görüşürüz. Görüşmeden önce şunları bir silip şu geri dönüşüm kutusunu kapatacağım. Görüşürüz. Görüşürüz.